Herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz hmm, safran tarlaları kolay normalde bitirdik. Sonra dağ geçtik. Normal e, ve kolay da bitirdik. Şimdi güney çöle döneceğiz. Başlayalım gitsin. Evet, islah sona erdi. Savaş değişimine rağmen hala neyse. Sağ tüm kamu ordu tam soru savaşı merkezi kurun. Kurun. Önce ulaşmalar faydalı olur. Ee, olsun. Oha. Köpek gibi yer edindik ama. Hmm, istikrar sağladık. Evet sağladık. Oha bu ne? Abi şaka mı yapıyorsun? Hmm. Bunu yapalım hadi. Ee, bunu da olsun. Bu ne? Topçu yükseltmesi ne abi? Namlulu. Ve şimdi buna geçelim. Hmm. Ee, daha da bir şey yapmıyorum. Hadi. Hı. Güzel. Ne oldu? Bunu yapalım hadi. Askerler çalışsın hadi. Ne yapalım artık? Güzel. Güzel. Bu ne? Cesur ve nöbet düşman nüfusu etkisini azaltır. Azaltsana abicim. Azaltsan. yüzde doksan. Anasının gözü. Abi şimdiden mi başladı bu? Abi biraz kötü oldu ama. Nasıl sorun yok. Oha bu ne? Bu neymiş? Bu malzeme neymiş? Hadi olsun, destek seviyesini biraz artıralım. Tamam. Hmm, güzel. Her ay yatırım alır. Onu anladık da. Çaydan geçemiyorlar. Koalisyon askerleri yüzünden kızgınmış. Hmm. O zaman buraya yollayalım. Kızmasın o. Yoksa elimize verecekler. otuz altıymış. Sorun değil. İhtiyacı var. İstihbarata ihtiyacı var. Anlıyorum da. Heh, geldi sonunda. Bu ne? Bölge sermayesi, nüfus. Bu ne? Sıkı yönetim. En düşük seviye itibarı yükseltir. Oha. Abi şaka mı yapıyor? Harbiden şaka mı yapıyorsun? Güzelmiş ama.
Ne oldu? yedi oldu. Güzel mi? Yolsuzluk fazla mı? Anladık ama yolsuzluk fazlaymış. Yani bu kadar da yolsuzluk olmaz. otuz altı hala otuz altı. Kodum. Ama güzel. Şimdi halkla ilişkiler. Halkla ilişkiler yapmak lazım. on altıymış. Ee, şimdi ben bir buraya bir yap şey yapayım. Adam koyayım. Ne oldu? Allah kahretsin. Ee, şimdi yolsuzluk falan. Güzel. Bak biraz garip şey var. Doğru ama. Hmm. Hmm. Ordu girişimlerine izin verildi. Güzelmiş. Kıdemeli olarak enflasyon düşürmek lazımmış. Ha, dış ilişkiler ofisi. Bu lazım. Benden söylemesi. Enflasyon az. Bu da iyi. Bakalım. İsyancılar kapasitesi yüzde yüz itibar. Güzelmiş itibar. Fena değil. Yani bu neymiş? on iki. on bir. İsyancılar bildirildi. Güzel. Saldırın. Ne oldu? Hmm. Olsun. Dış ilişkiler ofisi. Güzel. Abi otuz altı ama. Yolsuzluk yükseliyor. Allah da kahretsin. Yolsuzluğu düşüreceğiz de. Henüz ama babayı düşürüyoruz. Harbiden babayı düşüreceğiz. Of, biliyorsun savaşılıyor. Güzel savaşsınlar. Abi buraya gidelim. Bir destek verelim. Allah kahretsin. Ani saldırı oldu. Abi bir bunu da yapabilsek var ya. Efsane olur ha. Harbiden efsane olur.
Oğlum oradakileri mahvediyoruz lan. Harbiden mahvediyoruz. Delik deşik ettik lan onları. Hmm. Bir dakika, askerin biri buradan çıkıyor değil mi? Ne geldi? Karşıların iyileşmesi. Spertofon katılması izin ver. Propaganda bir, bir itibar kazandık. yirmi üç oldu. on üç bunu yapalım. Garnizon evinde destek seviyesi artarmış. Abi. Uluslararası yardım. Güzel. Henüz iyiyiz. Öyle diyebilirim. Evet, henüz iyiyiz. Bakalım. yüzde altmış sekiz konuşma isteği varmış. Sokaklarda. Ee, tehdit et. Şimdilik. Ne oldu? Patlatsan oğlum. Ha, güzel. Üf, efsane oldu. Yemin ederim efsane oldu. Harbiden ama. Şimdi ne yapsak? Bu ne? Yolsuzluğu biraz daha azalt. Yolsuzluğu düşüreceğim. Merak etmeyin halk. Bir dakika. Güzel. Şimdi buraya savaş ilan ettik. Ne oldu? Sadece yatırım yap. Yıllık bütçe arttı. Güzelmiş. Ee, ne yapsak? Kısa dönem diyelim. Şimdilik. Bir dakika. Ee, garnizon inşa ettik mi? Efsane. Harbiden de efsane. Bir dakika. Güzel. Harbiden güzel oldu bu. Ciddi ciddi güzel oldu. Şimdi ne yapsak? Bir daha mı azaltsak? Yok ya. on üç yapalım. Bir de mücadele seviyesi azaltır. Kalsın. Ee, Tehdit etsek ne yazar ya? Tehdit edelim gitsin. Bir dakika, ordu hala hazırlanıyor. Proje reddet, proje onayla. Yürüte seviyesi artar, bilmeyen bir şansı. Turizm patlar. Turizm patladı mı? Mah patladı. İsyancının konuşma isteği fazla. Güzelmiş ama. Evet, harbiden güzel. Şimdi abi bunu yapalım, bunu yapalım. Bunu yapalım hadi. Silah gücümüzü artıralım. Ee, güzelmiş. Güzel. Hmm. Bir tane askerimiz kaldı. O da olsa güzel olur da. Onun da gelmeye niyeti yok sanırım. Harbiden gelmeye niyeti yokmuş. Ee, ne oldu, ne oldu, ne oldu? Ee, bekle biraz. Evet, eve gönder. Güzel. Güzel. Gittiler mi eve? Defoldular gittiler. Bir dakika. Kıdemeli azalt yine. Ne? Ee, yüzde ondan azsa. Güvenlik noktası. Zorlaştıralım. Abi sanırım bu video rahat geçti. Konuşmayı deneyelim. Hem de paşa paşa verecek. Ee, bunu da böyle yapalım. Efsane. Ee, isyancılar özür dilesin oğlum, ben niye özür diliyorum? Salak mıyım lan? Bu ne? Yedisi artsın. Olsun. Eve gönderelim mi? Eve gönder ya. Bir işimiz kalmaz zaten bunlarda. Oğlum çok rahat oldu ama. Cezayı talep et. Güzel. Bir dakika. Burada kalacak. Bu da burada olacak. Bu da böyle olacak.
Güzel. Oğlum bütün teröristleri yok ediyoruz. Bu ne? Garnizon inşa edelim mi burada? Ayak ya. Neyine yarayacak zaten garnizon? Arazi hazırla. Ve hazırlık. Ee, tarım aracımız. Meslek eğitimi hazırlar aracılığıyla yeni mülteci toplulukları çekmek için yatırım yapın. Sınırda mı? Yolsuzluğu yani. Yolsuzluk var. yedi harcadık abi, yedi. Allah da sizin belanızı versin. Eve gönder ya. Vallahi eve gönder. İhtiyaç kalmadı artık. Ee, anlaş. on yedi isyan. Allah kahretsin. Hmm, güzel. Allah kahretsin. Oha bu ne? Abi şaka mısın? Oha oğlum bu ne lan? Her yerden geliyor kodum. Manyakları. Manyak mı oğlum bunlar? Oğlum İHA miha her şey yapın lan. Psikopat herifler. Manyak lan bunlar. Oğlum harbiden manyak adamlar. İsyancı kapasitesi yirmi dokuza çıktı. Allah belanızı versin size. Harbiden Allah sizin belanızı versin. Bir dakika. Ee, şimdi on sekiz yapacağım abi bunu. Harbiden yapacağım. Ee, çünkü bir dakika ne oldu? Güzel. Ee, on yedi, on sekiz, on dokuz. Yap abi, yap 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 yap. on sekiz oldu mu? Bir dakika ya, bunu da yapalım. Neden olmasın ya? Güzel. Ne oldu? Özür dileyelim. Bile bile yapmadık hocam. Kusura bakmayın. Allah da bunların belasını versin. Hmm.
Bir dakika ya. Böyle biz başarabilecek miyiz? Hmm. Ya bunlar bununla bir şey yapabilirdi. Biz bunu buraya gönderelim. Harbiden. Altı bu, bu da olsun. İHA, SİHA, MİHA hepsini yapın. Harbiden hepsini yapın. Mecburuz. Hadi aslanlarım hadi. Ne oldu? Güzel. Şimdi mühimmat patlat gitsin herkes. Efsane oldu mu? Tabii ki de efsane olacak. Teröristleri azalt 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 azalt. Güzel. Hmm. Oğlum oradan nereye geçiyoruz? Buradan dalıyor, buradan nereye geçiyoruz? Oradan dalıyor. Böyle şey mi olur ya? Ben anlamadım. Abi. Şimdi bir dakika. Ee, bunu böyle yapalım abi. Bunu da böyle yapalım. Evet. Bunu böyle yapalım. Biz. Allah kahretsin. Güzel. Şimdi oraya saldıralım. Ne oldu? Ee, isyancılar nereye kaçıyor? Kurnaz baskı. Hemen. Güzel. Şimdi oraya kaçtılar. Kodum. Ne oldu? Allah kahretsin, yirmi yedi istiyor. Ee, onu def edebilsek bir şeyler yapacağız da. Ya bu da kodum. Def etseniz oğlum. Ne oldu? Ee, e, yolsuzluğu artsa olur. Mecburuz buna ama. Ee, bir dakika abi. Ee, şimdi bunu böyle yapalım. Bunu da böyle yapalım. Ne oldu? Ha, bunu böyle yapalım hadi. Bu olsun ve e, bu neydi? Destek şey azaltıyormuş. Güzel. Azaltsın abi.
Bir dakika. Bunu böyle yapalım hadi. Abi on iyice boka sarıyor. Yemin ederim boka sarıyor oyun. Yani ulan ne kazanabiliyorsun ne kaybediyorsun. Yani çok dandırık bir şey döndü oyun. Ne oldu? Güzel. Şimdi ee, bunu böyle yapalım. Bunu da böyle yapalım. Güzel. Hmm. Efsane. Evet, harbiden de efsane oldu. Ne olacak? Ee, destek seviyesini artırmamız gerekiyor bizim. Güzel. Destek seviyesi artsın. Efsane. Ee, bunu burada böyle yapalım. Bu ne? Ee, bunu da böyle yapalım hadi. Ne oldu? Güzel. Harbiden de hoş oldu. Teker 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 mahvedeceğim hepsini. Merak etmesinler. Bu ne? Ödemeyi artır. Güzel. Askerlerimizin gücü de arttı. Efsane oldu o yüzden. Ee, abi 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 yapma. Güzel. Kurnaz baskı. Hem de hemen. Abi bu isyancılar, kolon isyancılar ne kadar şey var ya. Allah da kahretsin yani. Bakalım. Ee, bunu böyle yapalım. Bunu böyle. Bunu yok, bunu değil. Bunu böyle. Bunu da böyle. Evet, şimdi bunu böyle yaptık mı? Bunu da böyle yapıyoruz. Değil mi? Güzel. Efsane. Oğlum harbiden en güzeli bu oldu. Vallahi yemin ederim. Oh. Ne oldu? Ee, mülteci krizini bir şey yapmasak ödeme yapalım. Ödeme yapalım hadi. Allah belanızı versin. Paramız bitti neredeyse. Ne oldu sana? Hadi sen de eve git. Zaten biz de geleceğiz şimdi. Bitiriyoruz. Sonlara ulaştık.
Hadi bunu da yapalım. Bunlar ne? Kalkınma Bankası. Bunu da yapalım hadi. Oğlum efsane ilerledik harbiden. Harbiden çok efsane ilerledik. yüzde yüz istikrar olsun istiyorum. Bir dakika, bunu da mahvedelim. Ölsen lan. İngiliz. Öldü sanırım. on üç değil de küçüklerden yapacağım. Bu ne? dokuz, on iki, dört, altı. Bu olsun. dörde de hiçbir şey yapamıyoruz. Bitti mi? Arkadaşlar sanırım bitirdik. Sanırım bitir. Anlaşmayı kabul et. Son bir tane, bir tane de dalga geliyor sana. Dalga geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu? yüzde yüz istikrar. Oha, iki bin ikide başladık, iki bin on altıda bitirdik. Abi tamı tamına on dört yıl sürdü. Vay anasını. Ama başardık. Arkadaşlar umarım beğenirsiniz. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.